Özellikle son 2 yılda kiralarda ve konut fiyatlarında çok yüksek artışlar yaşandığını, bu artışların yanında vatandaşın gelirindeki artışın yetersiz kaldığını biz her fırsatta dile getiriyoruz. Konut kirasının hanenin toplam geliri içindeki payının diğer zaruri harcamalara imkan vermeyecek bir miktarda artmasını da ne diyoruz? Büyük puntolarla barınma krizi diyoruz. Neden? Çünkü vatandaş barınmaya devam etmek ile diğer zaruri harcamalar arasında bir seçim yapmak durumunda bırakılıyor. Eğer vatandaşının barınma sorununu çözmek devletin asli görevlerinden biri değilse devlet ne için var arkadaşlar? Devletin temel amaç ve görevlerini tanımlayan anayasamızın 5. maddesinde kişilerin ve toplumun refah, huzur ve mutluluğunu sağlamak şeklinde net bir barınma ile ilgili anlayışı görüyoruz. Ve üçüncüsü, barınma sorunu yaşayan her vatandaş AK Parti'nin belediye başkanlarına ya da il başkanlarına gidip derdine deva aramak durumunda mı kalacak? Bu nasıl bir siyasi anlayış? Ya da vatandaşın en küçük sorununu çözmek için bile illa Cumhurbaşkanına kişinin ulaşması mı gerekecek?